Ay ne oluyor ya? Sen de kimsin? Ne oluyor?
Kalkın bakayım.
Sen kimsin? Sen kimsin?
Ben yeni bakıcınızım. Bu evde şort giyinmek, crop giymek yasak. Girin içeriye, çabuk değiştirin.
Nasıl yasak ya?
Hadi dedim, yürüyün. Girin içeriye.
Gel yaprak.
Bundan sonra benim dediklerim olacak.
Nerede ya o korkunç bakıcı?
Salondadır. Nerede olacak?
Kesin bunlar bir şey karıştırıyor. Gidip bakmam lazım.
Eyvah yaprak, yandık.
Evet ya.
Siz hala anlamadınız mı? Benim olduğum yerde sağlıksız yiyecekler kesinlikle yiyemezsiniz.
Ama dökmene gerek yoktu. Yaprak, deli kadın görünmüyor. Gel sessizce gidelim.
Tamam abla, geliyorum.
Nerede bunlar? Nereye gittiler? Çıldırmak üzereyim. Hemen gidip bulacağım onları.
Abla nereye saklanacağım?
Gel yaprak, çadırın içine girelim.
Aa, kesin üst kata saklandılar bunlar. Hemen kontrol etmem lazım. Yakaladım sizi.
Eyvah yaprak, yakalandık.
Hemen çıkın oradan.